Arkadaşlar merhabalar. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Dün çektiğim GTA videosunu kurtaramadım abi.
Kalbim yaralı,
Tolunay burada hüzünlü müzik gir.
gönlüm yaralı, en güzel yaralı.
Ben yine görev yapacağım. Görevden zaten malzememiz çıkar. Büyük ihtimalle aşırı komik olurum. Büyük ihtimalle öyle düşünüyorum. Ananı sikim, İngilizce bilen varsa yorumları bunun ne işe yaradığını söyle. Dur lan, dur lan, kırmızı dur.
Make a fool happy.
Make a fool motherfucker puh amına. Ananı sikim, ekrana yine tükürdüm. Bu arabanın sesine bak amına koyayım ya. Mustang bu kadar ses çıkarmıyor. Anasını siktimin kanısı. Bu ne biçim ses ya? Abi burada bir kerane basma görevi vardı bu bölümde. Acaba o var mı ya hala? Dur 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 dur. Lan motoru durduracaktım da kıyamadım. Ya durdurayım, bot amına koyayım zaten bu. Bir saniye beklesene motor. Motor dur, motor dur. Orospu çocuğu. Lan sağ tıklamıyor. Ah. Eğimi sikeyim, çok da göstermeyeyim size eğimi. Arkadaşlar burada ben shift'le koşuyor sandım. Shift'le atladığım için ben bazı şeyleri kaçırdım. O haberiniz olsun yani, o yüzden. Bir de burada valelik görevi vardı diye hatırlıyorum ya. Onlara da bakmak lazım. Şimdi siz diyorsunuz ki nereden oyunun ortasından nasıl başladın? Save dosyası indirdim arkadaşlar. Sene 2067 amına koyayım. Save dosyası internette dolaşıyor. Vale görevi mi lan bu? Ananı sikeyim, şom ağzımı sikeyim ya. Follow the vale under. Ha. Bu arada arkadaşlar altyazıda anlamayanlar varsa diyor ki vale alt kata insin diyor. Onun anasını bacısını sik diyor. Aynen böyle takip et diyor. Dışarı çıkınca anasını yere indir diyor. Yerle bir et diyor anasını. Arkadaşlar bunlar ananı sikeyim. Arkadaşlar şaka yaptım ben o dalga geçmiyorum. <laughs> Elimi götümü sikeyim, o nasıl vuruş ya. Valelerin olduğu yere git diyor. Devamını okuyamadım. Çok hızlı akıcı bir İngilizcem de yok. Ne yapıyorsun orospu çocuğu? Merhabalar merhaba.
Ah, you must be the new boy. Get in line.
Ben yeni boyum, aynen öyle. Anasını siktim, yeni geldim ben. Sırları çözmemizde bize yardımcı ol. Videoda seslerle, görüntülerle oynanmamıştır. Lütfen sırları çözmemizde bize yardımcı olun. CJ'in küreğin ananı sikeyim, oyun dondu ha. CJ'in küreğinin gizemi. Yandaki valenin götüne gelecek mi az sonra? Oo, saatimi gördünüz mü lan ne kadar ha? Ha? Amına koy. Sıkıldım. Ne yapıyorsun? Sıkıldım ben, çok sıkıldım. Bir dakika gelen arabayı alırsan sen ananı karını kızını sikerim ha. Ben alacağım yeni arabayı. Yeni geldi. Ben alacağım ananı.
Hey, that's the DA. He's a good tipper.
Ha, benim o araba, ananı sikerdim zaten. Bu koşuyordu, ben geldim.
Cry. I want to cry.
DA'nin arabasındasın diyor. Hop kaçırdım, anladılar mı? Ben buna koyayım, bu tarafa gidiyorum, anlamadınız mı kaçırdım? Mal oğlum mallar. Bu oyunu tasarlayanın ben anasını fizik modu anasını oyun dondu. Bak sikeceğim ama 10.60'ım var bilgisayarda, 10.60 amına koyayım ya. GTA San Andreas 10.60'la oynadığımı öğrense GTA San Andreas yapımcıları der bu malla ananı sikeyim. Aa, anladınız mı beyler? Olayı söyleyeyim size. Adamın arabasını bir sus da amına koyayım anlatayım ya, orospu evladı. Adamın biri konuşuyor, sikeceğim onun anasını lan, kim? Ha şey miymiş, pardon, radyoymuş arkadaşlar. Ben niye sinir yaptım anlamadım ki. Adamın arabasını çalıyoruz. Adamın arabasını uyuşturucu doldurup geri koyacağız şimdi. Adamın arabasını uyuşturucu doldurduk şu an. Bu arada şöyle bir şey de söyleyeyim. Uyuşturucu kullanan, satan, kullanan, satan, anasını amına sokan hepsinin anasının amını sik. Oyun dondu.
Ha, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada arkada Dark Souls kuruluyor. Büyük ihtimal o yüzden bilgisayar donuyor. Dark Souls kurulduğu için. Dark Souls 3 oynamamı çok istemişsiniz. Ben de Dark Souls 3 kuruyorum şu an. İndirdim zaten. 20 GB indirmiştim. Şu an kurulumunu gerçekleştiriyorum. İnşallah en yakın video Dark Souls 3 demek bu.
I'm or not get lost.
İnşallah yarınki video Dark Souls 3 olur. Oynayamazsam atmam tabi.
Hello? This we tip?
Silerim oyunu amına.
I seen something highly suspicious you should come check out.
Bak polisi aradı, ihbar etti. Ben polis misiniz? Ben şüpheli bir şeyler buldum dedi.
Police! Don't move! Get out of the car with your hands in the air!
Gelir bir bakar mısınız dedi. Polisler geldi şimdi.
Do you know who you're fucking with here? I'll have your badge, you moron.
Shut up! You find anything back there?
Found anything? He's got half of Mexico in here. Must be 2 tons of Mary here.
<laughs> Bir şeyler mi bulduğumuzu soru...
What? But I've never seen.
Bir şeyler mi?
How could it be?
Dur anlatacağım.
Hell of a defense you got there, buddy!
Bir şeyler buldun mu diye soruyorsun. Arkası Meksika gibi amına koyayım diyor polis. Bana göre bu kadar kısa mıymış lan? Bak yemin ediyorum ben eskiden böyle... İnşallah araba çaldım polis görmez. Yes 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 yes.
Yeah, but I warn you,
Aynen öyle amına koyayım. Gel. Oğlum yalnız bak herkes arabadan biniyor, beni taksi olarak kullanıyorlar. Ananızı karınızı sikerim sizin ha. Geçen işte atamadığım videoda da böyle karıyı götürdüm bir yere. İndi orospu çocuğu. Maskemden dolayı mı anlamadım ki. Maskem de o kadar şekil ki baksana şu tatlışlığa ya. Ananı sikerim. Gizemi çözmemizde bize yardımcı olun. Eğer akşam bir de buraya gelirseniz. Burada pek bir şey yok. Aha.
You know you right.
Yes. Yes.
Okay, my mom's always wanted me to meet a nice girl.
Gel abla gel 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 amına koyayım gel gel. Bu orospu senin yanında ne ki abla?
You came to the right place.
Bu orospu ne ki senin yanında? Ben bir su içeyim.
Kalbim yaralı.
I can die a happy man now.
<laughs> CJ diyor ki <laughs> ölü bire ay artık ölebilirim, mutlu bir adam olarak ölebilirim diyor artık. Niye çevirmekte bu kadar zorlandım lan? Ben mal mıyım acaba? Destroy all portable diyor. Bu destroy değil mi abi?
Oh, what was you saying?
Amına koyduğumun çocuğu. Sen kime koşuyorsun lan? Yaklaşın siz de uçun. Ha tamam. Bak bak ne korkusuz adamlarsınız lan. Amına koyduğumun çocukları ne korkusuz adamlar. İşçi oğlum işte.
You don't look like you
One RL TV miydi sınırsız mermi? Ha evet.
Well, look at that, a gun.
Birader kürekle füzeli adama dalıyorsun. Ne mal adamsınız amına. Ah! Ah! Ah orospu evladı. Oyun donuyor. Anasını sikeceğim. Dark Souls'un da anasını sikeceğim. Ay uzak mı? Aha. Beyler bu görevi bilirsiniz.
What's all that damn clatter?
Burada sıçan birileri oluyordu. Onu biz yer altına gömüyorduk.
Holy crap, I didn't...
Aa bak mobil tuvaleti bu şey dik diyor. Ondan sonra git diyor üstüne beton sik diyor. Concrete beton demek. Mimarlık okursanız siz de amına koyayım, okumanızı tavsiye etmiyorum. Beyne girmek. Ne oluyor lan?
You wanna roll you?
Orospu evlatları. Adam bu yeni update'de silah gelmiş galiba.
Oh, God, no!
Kalk.
Oh God, I'm gonna barf.
Tamam arkadaşlar, şimdi o betonu alıp adamın sıçmanın üstüne beton dökeceğiz. Eskiden vampirlerin üstüne beton dökerlermiş, şimdi bu adamın bokunun üstüne şey. Çok komik olmayan anlar arkadaşlar bunlar. GTA San Andreas komik olmayan anlar. Geri geri yanaş. Ananın amını sikeyim senin oyun gibi. Çok donuyor ya. Aha no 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 fucking god, oh no CJ. Beton dökeceğiz şimdi beyler. Adam hala çıkmamış. Mal oğlum, çıksana içinden. Birader böyle şarkılar dinler mi? Mal mısın amına koyayım ya? İki ekmek aldım, Sezar'ın yanına gidiyorum. Ekmeği götüne sokamam ya. Tam öyle bir şarkı yazacaktım da sonra ekmeği götüne. Nimet oğlum, nimet adamın götüne mi sokulur? Terbiyesiz orospular. Tam saat 8'e 10 geçe buraya geldiğinizde arabadan atlayın, Roketman gelecek bir tane, ona göre haberiniz olsun. Bu da GTA San Andreas bilinmeyen, çok nadir bilinen gizemlerinden biri. Bunu ben kendim çözdüm. Kesinlikle hile mile yok. Hile diyenin götünü siker. Hazır götünüzden bahsetmişken beğenmeyenin de götünü sikeyim o zaman aynı zamanda. Yine mi karşıda kaldı? Suyun karşısında mı kaldı yine? Hay sikeyim ananızın amını ya. Rocket mi? Allah, tam saat arkadaşlar 9'da tam buraya geldiğinizde bu köye size Rocketman veriyor otomatik olarak. Motoru fırlatıyorsunuz ve size otomatik olarak Rocketman mesaj geldi. Arkadaşlar çok özür dilerim. Amerika'dan masaj var. Amerika'dan. Çok özür diliyorum. Amerika'dan masaj mesaj. Sezar ne yapıyorsun amına? Sen bizden misin lan? Ben senin ananı sikmeye gelmiştim abi. Zınk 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 zınk. Oğlum nereye gidiyoruz ki amına koyayım? Hiç yok haritada. Ananın amına koyayım Sezar. Orospu evladı Sezar seni. Sezar ananın amını sikeyim senin ya. Bu yol geçmez ki şimdi abi. Bu görevin de anasını sikeyim. O kadar başladık ya, şimdi bitirmem gerekiyor. Yoksa ben bu görevi var ya, beni götümden bir daha yapmam hayatta. Aa! Bak GTA San Andreas grafiklerini sikerim, o yoktu öyle bir şey. Ananı sikeyim, ters yoldan niye geliyorsun orospu evladı ha? Arkadaşlar gece tam saat 10'a geldiğinizde işte tam orada şey oluyor. Baba nasıl uçuyor, nasıl uçuyor, aslan parçası ama yarışa çıktı ben. Oğlum adam gibi sürsene arabaya orospu evladı. Ben doğru yere mi gidiyorum? Dur dur. Arkadaşlar gece tam saat 3 11. Lütfen gizemli amını sikeyim. Lütfen gizemleri çözmemize yardım edin.
Oh, my whip!
Ya amına koyduğumun motherfucker, senin ananı siktim ki. Bak bak etraf blurlanıyor ki. Ya sikeceğim ananızı, benim önüme ne kırıyorsunuz orospu çocukları, sinyal versenize. Bak bak amına koyduğumun. Ne o ne yapıyor? Ha kaza olmuş, pardon pardon. Gece tam saat 11'de buraya geldiğinizde arkadaşlar. Amına koy. Gece tam saat 11'e buraya geldiğinizde arabanızda yenilenmeler ve sol üstte chat activated yazıları görebilirsiniz. O gizemleri çözmemizde bize yardımcı olunlar. Amına orospu çocukları yeter lan. Holy moly motherfucker. Kimin targetini götünü çekeceğim? Kimi çekeyim? Burayı çekeyim mi? Nereyi çekeceğim anlamadım ben. Bu mu? Oo!
Ryder!
Shermhead.
Orospu çocuğu Ryder. Aa! Little orospu çocuğu bitch değil son of a bitch. Little son of a bitch. Orospu çocuğu Ryder. Adam yanımda mı benim diğer adam? Sezar ne haber lan yarra?
This guy take himself real serious.
That's T-Bone Mendez.
What now? Is that it?
O kim lan? Tibo Mendes kim lan? Ay Sezer'e benziyor lan bu da. Oğlum. Aa!
Hey, who's the gringo?
I don't like the look of that guy. This more than a few thugs pushing product. It's a serious organization.
Aa, orospu çocuklarına bak, hepsi burada buluşuyor lan. Aa, pezevenk geldi. Pezevenk, pezevenk, pezevenk.
How many of these clowns are there?
Ah, I know a pimp when I see one.
Aa bak pimp diyor amına.
They being clever about this.
<laughs> Z'ye siksen gitmem abi. Z'ye var ya beni istiyorsanız bak 105.000 kişi miyiz burada? 105.000 takipçim var, Allah'ıma şükürler olsun. İstiyorsanız 105.000 kişi birleşin, beni götümden sikin, ben yine o Z'ye gitmem. O Z görevi ne biliyorsunuz mu? Hatırladım, amını sikerim ha. Bu uçak uçurduğumuz bir görev var o. Tık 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 tık. Oğlum doğru yolda mıyız amına koyayım? Abiniz Şimayer orospu çocuğu, o tarafa kırmayacaksın. Arkadaşlar şuradan sola dönebilir miyim? Soldan döneceğim diye var ya bütün trafiğin değil mi lan? Ha? Aa. Trafik magandası tehlike saçtı. Maganda ters yola girdi. Trafiğin anasını sikti. Abla gelecek mi? Ablanın anasını siktim abla, özür dilerim. Aa daha haritamda oralar açılmamış lan. Aa! Bu arkadaşlar bu bağırma bu arada şaşırma tepkimesi anlamına gelmekte. Haberiniz olsun. Lütfen beni yanlış anlamamanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar burası da kerane bildiğim kadarıyla. Zın. Ay o arayanın anasını sikim. Alo ne var lan?
Hey, Caesar.
Ya öldüremem amına koyayım, siktir. Al! Adamın göze bak amına koyayım.
Now who is this chick?
<laughs> Arkadaşlar buralarda çok fazla çok cinsel organ olduğu için geçmek zorunda kaldım.
I heard you was the man with the hookup. Wait up! Mr. C to the J.
Keşke video çekmeseydim de izleseydim dediğinizi duyar gibiyim.
Thing in my car. Drop her off at the...
Abla merhabalar. Senin kaşlarını sikeyim. Bu ne biçim kaş ya? Çok ünlü bir yayıncının kaşlarına benziyor.
Uy, what a strong bitch.
Tahmin edene 100 dolar Steam Wallet çekilişi amına koyayım. Ya abla siktir git, bana sarkma amına koyayım.
Like me?
Yeah, go on.
Seni gideceğim bırakacağım dönü.
I'll do things your ruca won't.
Amını sikeyim, ne yapıyorsun dayı?
Whatever, puto.
Puto mu? Fernando Spiro.
54'te king, bu adam hep king.
54'te tek king, bu adam hep king.
Haydi sen adamım, söyle kim king.
Haydi sen adamım söyle kim king. Fernando Spiro. Çek dedi. Haydi saydır kurşunları seri seri. Negrolar manyak, hepsi kaltak, gözlerime bak. Ölü bir adam, hangi tarafa baksam çıkar negrolar diyarından. Emekle moruk sen bir daha. Dinle bu rapi çıktı karşına. Fernando Spiro. Sip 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 sip
Later, ese.
Hey, Jizzy, it's Carl.
Spiro.
I just dropped off your girl.
Ne negro.
Church.
Senin kızı bıraktım diyor.
Got a little some young buck thinks he's trying to peel my hoes over in Hatchback.
Oralarda takıl diyor. Bir sıkıntı çıkarsa müdahale et diyor. Yoksa ananı ben de diyorum ki senin ananı...
Now one of my girls over there just eyeballed the punk.
Ben daha konuşmadım bir saniye. Oğlum bana bir dakika verdi. Bu ne amına koyayım? Niye bana bir dakika verdin? Orospu evladı. Oradan ben saatli bombaya mı benziyorum lan orospu çocuğu? Bir şey diyeceğim.
Bir şey mermim bitecek illaki. Orospu evladı ne kaçıyorsun lan? Amına koy, küreği götüne soktum mu senin? Amına orospu çocuğu. Amına ölmüyor lan. Bu niye ölmüyor? Gel buraya, gel gel. Küreği götüne sokacağım seni.
You should run away.
Götüne soktum mu bunu? Amına amına. Ananın amına sokarım onu. Lan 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 haşoyu ananızı sikerim. Ananızı sikerim oğlum. Karıyı dövüyor bir de. Ananı sikim, ben de dövüyorum. Dur lan dur. Senin ananın götüne sokarım bunu. Amına amına amına. Oğlum ha şuradaymış lan. Tamam tamam, yakın denebilecek kadar yakın değil fakat uzak denebilecek kadar uzak değil. Seni görebileceğim gözlerle görülecek kadar değil. Seni göremeyeceğim gözlerle kadar göremeyecek kadar çok değil. Seni koklayabileceğim dudaklar kadar uzun değil. Senin götüne sokabileceğim burnum kadar da kısa değil. Bu da yeni şiirim arkadaşlar. Eğer bu şiiri istiyorsanız DNR'da satışta şu an, Spotify'da diye ananı sikeyim. He soyam. He soyam. He soyam. Artık kaçmanın vakti geldi. <laughs> Aa, ananı sikeyim, hayır. Hayır. Hayır, hayır.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı, en güzel yarım.
What the fuck?
Ulan amına koyayım, adam intihar ediyor. What the fuck diyor. Ben sonra ananı sikeyim. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmında Facebook yayın linkim bulunmakta. Cuma günü saat 8'de Facebook'ta canlı yayındayız. Lan 8 değil 6, yanlış söylemişim he. Allah çarpsın 18 yani 006 10, 18 ve bir kulaklık çekişim olacak. Rampage Mesh, fiyatı 120 lira civarı bir kulaklık. İnşallah en çok ihtiyacı olana gider. Çekilişimize katılmanız için Facebook yayınımıza gelmeniz yeterli. Teşekkür ederim izlediğiniz için tekrardan. Allah'a emanet, göte mukayyet.